8372 Bosnalı'nın katledildiği Srebrenitsa soykırımından hemen öncesini anlatan Nereye Gidiyorsun Aida filmi bugünkü bölümümüzün konusu. Fakat incelemeye geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer şu anda yapmanız gereken bir işiniz varsa lütfen videoyu izlemeyi bırakıp o işinizi yapın. Evet, şimdi kalanlarla ve boşluktan yararlanıp abone ol tuşuna basanlarla incelememize başlayabiliriz. Sokak röportajları hani meşhur ya şu anda sosyal medyada. Biz de elimize bir mikrofon alıp çıksak dışarı ve önümüze gelene Avrupa denince aklınıza ne geliyor diye sorsak çoğunlukla medeniyet, demokrasi, özgürlük, insan hakları gibi cevaplar alırız yüksek ihtimalle. Çünkü izlediklerimiz ve okuduklarımız bizlere bunları aşılamakta. Hani Çanakkale şehitlerine şiirinde diyor ya Mehmet Akif, maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz diye. Şimdi çoktan onardılar o yırtılan maskeyi ve çok daha cezbedici hale getirdiler ellerindeki en güçlü silah olan kitle iletişim araçlarıyla. Bu yüzden tarih bilmeyen bizlere hala afet o yüz maalesef. Gerçi Bosna'da yaşananları bilmek için tarih okumaya bile gerek yok. Çünkü nesiller geçmedi üzerinden. Annemize babamıza bile sorsak öğrenebiliriz. Sırpların nasıl Avrupa'nın göbeğinde Bosnalılarla birlikte demokrasiyi, özgürlüğü ve insan haklarını katlettiğini. Bosnalı yönetmen Jasmila Zbanic'in yazıp yönettiği ve Türkiye dahil 9 ülkenin ortak yapımı olan Nereye Gidiyorsun Aida filmi, Srebrenitsa katliamının hemen öncesinde Birleşmiş Milletler üssünde yaşananları anlatıyor. Aslında bunu bu tesiste Hollandalı askerlerle halk arasında geçici tercümanlık yapan Aida üzerinden yapıyor. Film, diyaloglarıyla, sahneleriyle, gösterdikleri ve gösteremedikleriyle bundan 28 yıl önce Avrupa'nın ortasında yaşanan insanlık dramını gözler önüne seriyor. Analize birazdan geçeceğiz fakat öncelikle filmde yaşananları daha iyi anlamak için o günlerde neler olduğundan, olayların buraya nasıl geldiğinden kısaca bahsetmek istiyorum izninizle. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya Macaristan'dan ayrılarak kurulan ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Federal Cumhuriyet statüsü kazanan Yugoslavya Devleti, içerisinde 6 farklı devlet ve 2 farklı özerk bölge barındırmaktaydı. Farklı etnik köken ve dinlere sahip olan bu devletler, Başkan Tito'nun politikaları ve komünizm tehlikesiyle uzun süre bir arada kalmayı başarmış, fakat Tito'nun ölümüne yakın yaşanan ekonomik kriz, ülke içerisinde sorunlar doğurmuştu.
1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılması ve dolayısıyla komünizm tehlikesinin azalmasıyla ülke çözülmeye başlamış, Slovenya ve Hırvatistan Yugoslavya'dan ayrılarak kendi devletlerini kurmuştu. Daha önce iki özerk bölgeyi kendine bağlayan ve Büyük Sırbistan kurma ideolojisinde olan Sırplar, Yugoslavya ordusu altında bu iki devlete müdahale etti fakat bu girişim Avrupalı devletlerin desteğiyle geri püskürtüldü. Ama o süre zarfında yaptığı referandumla kendi devletini kurma girişiminde olan Bosna Hersek, bu iki devlet kadar şanslı olamayacaktı. Çünkü Sloven ve Hırvatlar Katolik olduğu için Avrupalı diğer büyük devletlerden destek görüyordu. Zaten Ortodoks olan Sırplara da Ruslar yardım ediyordu. Müslüman Bosnalılarınsa hiç müttefiki yoktu. Üstelik ülke içinde Müslüman Boşnaklardan fazla farklı etnik kökende insanlar bulunmaktaydı ve olası bir iç karışıklıkta bu ulusların taraf değiştireceği malumdu. Nitekim öyle de oldu. Bosna Hersek Devleti'nin kurulduğunun duyurulmasından hemen sonra ülke içindeki Sırplar da bir devlet kurduğunu açıkladı ve Bosna Hersek'e saldırdı. Ve böylece 3 yıl sürecek olan ve 300 bine yakın insanın hayatını kaybettiği 2 milyon insanın da evlerinden, yurtlarından çıkarak göç etmek zorunda kaldığı Bosna Savaşı başlamış oldu. Bu savaşta doğru düzgün bir askeri yapılanması olmayan Bosna Hersek, Avrupa'nın en güçlü 3. ordusuna karşı direnmek zorundaydı. Aliya İzzetbegoviç önderliğindeki Bosnalı milisler uzun süre tek başlarına mücadele etti. Sırpların başkent Saraybosna'yı kuşatması ve orada sivillere yapılan saldırılar sebebiyle nihayet Birleşmiş Milletler harekete geçmiş, ülkenin farklı yerlerinde 6 güvenli bölge ilan etmişti. Bu bölgelerde iki tarafta silahlarını teslim edecek ve sivillerin buralara gelerek zarar görmesi engellenecekti. Fakat Bosnalı milislerin silahları toplanmasına rağmen Sırplarınkine dokunulmaması bu bölgelerin Bosnalılar için bir mezar olacağını kanıtlar nitelikteydi. İşte Srebrenitsa'da Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu bu güvensiz bölgelerden biriydi ve burada Avrupa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük katliamı meydana gelecekti. Bugün incelemesini yapacağımız bu film, Srebrenitsa'da yaşayan halkın en son çare olarak Birleşmiş Milletler üssüne sığındığı bu zamanı anlatıyor. Film, hikayenin gerçek olaylara dayandığını, sadece bazı karakterlerin kurgusal olduğunu ifade eden bir uyarı yazısıyla başlıyor. Zaten filmin sonuna kadar da bu olayların gerçek olduğunu niteleyen birçok emareye tanık oluyoruz. Mekanlar, karakterler, tarihi gerçekliği yaşatacak şekilde özellikle seçilmiş gerçekten. Mesela Ratko Mladiç'in Srebrenitsa'ya girdiği bu sahne ve konuştukları tarihte yaşandığı gibi sahnelendirilmiş. Sadece sonu kesilmiş.
Evo nas 11. Jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici.
Uoči još jednog velikoga praznika srpskoga.
Mladiç bu sözlerin devamında Türklerden intikam alma vakti gelmiştir diyor normalde. Tabii ki Türk dediği Müslümanlar. Avrupa'da bütün Müslümanlara neden Türk dendiğini açıklamama gerek yok herhalde. Ayrıca Mladiç'in her şeyi kameraya aldırmasını ve kullandığı sözlerle kendilerini iyi, hatta masum göstermesini açıklamaya da ihtiyaç duymuyorum. Çünkü Hitler, Mussolini ya da bir önceki bölümde incelediğimiz Yahudiler gibi birçok zalim, yaptıkları zulmü örtbas etmede bu aletleri kullanmaya büyük önem vermiş, fakat mızraklar öyle büyükmüş ki hiçbir çuvala sığmamış. Filmde dikkatimi çeken başka bir konuysa, şimdi düşman olan bu insanların eskiden bir arada yaşadıklarını anlatan diyaloglar. Mesela Sırplarla Hollandalı askerlerin müzakere ettiği toplantıya temsilci olarak katılan Bosnalı şu kadınla Sırp komutanın eskiden sınıf arkadaşı olduğunu, filmin başrolü Ayda'nın ise yine başka bir Sırp askerin daha önce öğretmenliğini yaptığını anladığımız sahneler, bu insanların eskiden bir arada ve barış içinde yaşadığını söylüyor. Yönetmenin filmin sonunda yine bu insanların savaş bittikten sonra birlikte yaşamaya devam ettiklerini göstermesi de bu kadar zulme gerek var mıydı sorusunu sorduruyor. Film en baştan beri ifade ettiğimiz gibi Ayda ve ailesi üzerinden bir anlatım yapıyor ama diyaloglarıyla, sahneleriyle Bosna'da yaşanan zulmü anlatan birçok mesaj veriyor. Ama bu mesajların en önemlisi Avrupa'nın bu zulme seyirci kaldığının gösterilmesi galiba. Filmin başında yazan Avrupa Bosna 1995 yazısı bu yaşanan zulümlerin 20. yüzyılın sonunda Avrupa'da yaşandığını ifade ederken, Hollandalı bir askerin Bosnalı erkeklerin infaza götürüldüğünü görüp hiçbir şey yapmaması, başka bir askerin kadın kılığına giren erkeği Sırplara ihbar etmesi, kurşuna dizilmek için okula doldurulan Bosnalıları gören halkın balkonunda keyif yapmaya devam etmesi ve en son müsamerede çocukların elleriyle gözlerini kapatıp açması gibi sahnelerle medeni ve insan hakları savunucusu Avrupa'nın yaşanan bu insanlık dramına nasıl gözünü yumduğunu açıkça ifade ediyor.